Geldiniz. Merhabalar. Arkadaşımız burada bayağı bir şov yapıyor.
Bütün dünya hapı yuttu dostum. Bütün dünya hapı yuttu. Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlattım işte. İmanlı gençleri hastanelere, psikiyatrilere, hapishanelere kapatan dört ülkedir. Amerika, İngiltere, Rusya, Çin. Meydan okuyorum.
Adam meydan okuyor. Dört tane ülkeye.
Tek darbeyle Amerika'nın 300, Çin'in 500, Rusya'nın 450 ve İngiltere'nin 900 şehrini bitireceğim 5. dakikada. Tek bir darbeyle. Atam, rahat uyu. Ecdadın ölmedi. Torununun torunu var burada. Allah uğrunda, Resulullah ve senin yolunda boynumu kestirin. Şehitliği kabul etmiyorum. Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatıyorum. Tek destekçim Türkiye'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene. 3 dakika 23 saniye doldu. Şehitler için tam 5 dakika. İslam'ın şartı beştir. Beş vakit namaz. İhanet eden babam olursa acımadan ikiye bölerim. Anam olursa iki ayağını başını kestiririm. Kardeşim olursa canlı canlı ateşte yakarım. Karım olursa kıymaya çevirir köpeklere yediririm. Askerim olursa canlı canlı 1000 derecelik çelik erimişliğine atarım. İhanet etme Türk ordusu. Kralına destek çık. 4 dakika 22 saniye oldu.
5 dakika doldu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Evet arkadaşlar.
Türk ordusunun kaynağını söylüyorum. Ulu Cami'yi yık. Hazer komutan. Ulu Cami'yi yık. 300 metre altında Türk ordusuna 500 yıl yetecek hazine var. Atam Hazreti Süleyman'ın hazinesidir. Sık, yık orduyu. Yık orduyu Hazer komutan. Camiyi yık. Çıkar 500 yıllık hazinemizi.
Evet, diyor cami yık. Diyor ki hazine diyor. Hazine çıkartalım. Selamünaleyküm. Merhaba.
O yüzbaşım.
Merhabalar. İyisin.
Merhaba yüzbaşım.
İyisin. Durumu nasıldır?
Yüzbaşım, yüzbaşım, dünya tehlikeye girdi. Üçüncü savaşı bu gece 12'de başladı.
Evet. 12'de.
Evet.
Bu Amerika ile ne alakası var? Bu Çin. Sen dedin ya Rusya.
Bak bu yüzbaşım 1900 <coughs> bunu söylemeyeyim, seni öldürtürler.
Evet.
<coughs> Sen yayılıyorsun, seni öldürtürler. <coughs> Oo albayım.
Kardeşim merhaba.
Albayım ya, kralsın kral.
Sen de kralsın.
Kralsın albayım. İşte Türk sigarası ha budur ha.
He, Kamet.
Gerçek Türk sigarası.
Aynen.
Bu şifredir biliyorsun. Türkler develerle Arabistan'ı fethettiler. Develerle.
E şimdi ne olacak?
Gece 12'de başlayacak savaş. Dünya artık diken üstünde.
Allah Allah. Bu Mehdi ile alakası var mı?
Mehdi benim.
Mehdi sensin. Mehdi görevin İslam'ı kurtarmak olacak değil mi?
Hayır, dünyayı tek devlet. Türk bayrağı.
Evet. Sen dedin ya 500 yıllık hazine var camide.
Evet, bu camiyi yıkacaklar, 300 metre kepçelerle kazacaklar. Eder kepçe birlikte.
Evet.
300 metre alta yetişince atam Hazreti Süleyman peygamberin
Evet.
Allahümme salli ala Süleyman ve ala ali Süleyman hazinesi var bu caminin altında.
Ordumuza, bütün dünyadaki ordumuza 500 yıl yeter.
Sen buradaki Ramazan Hoca'yı tanıyorsun.
Delinin tekidir.
Delidir.
Söylediği her şey yalan.
Herkes onu seviyor, sayıyor.
Ne sayıyor ya?
Bu da demek ki karışıktı değil mi daha? Şimdi senin Mehdi olduğun nereden belli oluyor? Mesela bunun bir şeyi vardır mesela, garantisi.
Bugüne kadar burada 5 dakika kimse dayanamadı selamda.
Evet.
İstersen dene, dayanamazsın. 3. dakikada bırakırsın.
Evet, anladım. Ben diyor, şeyde senin adı neydi? Adı Mehdi'ydi yoksa?
Süleyman Kral.
Ha, Süleyman Kara. Süleyman Kara, valla sen söylediğin şeyler biraz değişik bir şeyler. Değişik şeyler. Şimdi sen diyorsun.
Krallar deli olurlar %90.
Evet. Ha, şimdi bu sen söylediğin şeyler biraz. Bu dediğin ya dört tane devlet.
Evet, dört devlet dünyaya zulmediyor. Bir Amerika, iki Rusya, üç Çin, dört İngiltere.
He, bunlar. O zaman biz bu kurtuluşu nasıl sağlayacağız?
Kurtuluş Savaş gece 12'de başlayacak.
Bu gece.
Evet.
Hani bu görünen bir savaş mı olacak yoksa ledun diniyle olacak?
Evet.
Gizli bir elimle mi olacak?
Görünen bir savaş. Dünya böyle savaş görmedi.
Şimdi Ukrayna ile Rusya savaşmak üzere Amerika ile.
6 milyar insan ölecek.
Onun alakası var mı?
Kimle kim?
Rusya, Ukrayna, Amerika.
Evet. Onlarla alakası bulunmuyor.
Alakası var. Bulunmuyor.
Hayır.
Anladım.